Merhaba arkadaşlar. Evet, bu illerimizde birazdan zaten haritada karşınıza gelecek. Bu illerimizde kar tatili yaşanabilir. Sadece bu illerimizde mi? Hayır. Videoyu sonuna kadar izlerseniz anlayacaksınız. İstanbul olsun, Ankara olsun, diğer büyük şehirlerimize dahil. Abone olup videoyu beğenmeyi unutmayınız. Hadi hemen videomuza geçelim. Şimdi zaten birkaç saniye sonra sizin karşınıza da harita gelecek. Bu harita Meteoroloji Genel Müdürlüğü'nün yayımladığı son hava tahmini raporu ve bu hava tahmini raporu bir günlük. Yani bugünlük. Özellikle gördüğünüz yeşil bölgelerde, özellikle de tam böyle kıyı kesimleri, yani doğu kesimlerinde, sınır kesimlerinde biliyorsunuz ciddi bir şekilde kar yağışı gösteriyor. Bu illerimizde ciddi bir şekilde kar yağışından dolayı okullarımızda tatil yaşanma ihtimali var. Valilikten böyle bir açıklama gelirse sizlere belirteceğiz zaten. Bununla birlikte şimdi diyeceksiniz ki hocam İstanbul olsun, Ankara olsun hava apaçık. Özellikle İstanbul'da güneşli gösteriyor, hadi Ankara'da bulutlu. Ne olacak? Şu anda bu illerimiz için kar yağışı beklendiğini söyleyelim. Ha, şu anda değil. Yani, e, akşama kar yağışı beklenmiyor. Ama birkaç hafta sonra özellikle Mart ayı içerisinde bu illerimizde İstanbul olsun, Ankara olsun gibi bu büyük şehir illerimizde kar yağışı beklendiğini söyleyelim. Uzmanlar Mart ayı içerisinde bu illerimizde bir kar yağışı beklentisinin olası olduğunu söylüyor. Evet, bu az önceki rapor bir günlüktü. Yani bugünün raporuydu. O yüzden akşama veya yarın bir tatil haberi bu illerimizde yaşanabilir. Ama onun dışında İstanbul olsun, Ankara olsun birkaç hafta sonra bir kar yağışı beklendiğini söyleyelim ve bu kar yağışı ile bu illerimize de yine okullarımızın tatil olma durumunun da olduğunu sizlere belirtelim arkadaşlar. Önemli gelişmeler yaşandıkça sizlere aktaracağız. Videomuzun sonuna geldik. Abone olup videoyu beğenmeyi unutmayınız. Abone olursanız haberdar olursunuz. Görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın.